Bahçe ilçemizde, Çamlıca mahallemizde ikinci etapta devam eden deprem konutlarımızın 570'inin çalışmalarında da burada sona gelindi. Birinci etabın çalışmaları neredeyse tamamlandı. 249 konut da orada. Burada da deprem konutlarımızın bir an evvel bitmesi için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Gerçekten konutlarımızın standartları yüksek. Kıymetli hemşerilerimizin huzur içinde, mutluluk içinde oturabilecekleri konutlar. İnce işleri devam ediyor ve bunları da bir an evvel tamamlayıp burasının da bu ayın sonunda inşallah hem birinci etabın hem buranın teslimatını bu ay içinde tamamlamayı hedefliyoruz. Ben başta Bahçe ilçemiz olmak üzere Osmaniye'mize, kıymetli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.